Bir Demet Kimya kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Asit baz başlığı içerisinde bugün suyun otoiyonizasyonunu işleyeceğiz. Suyun iyonlaşmasını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi asit baza giriş yaptık. Geçtiğimiz videolarda tanımlarını gerçekleştirdik. Özellikle Bronsted-Lowry tanımı üstünde bayağı bir durduk arkadaşlar. Şimdi farklı bir kavram, farklı bir başlık suyun otoiyonizasyonu, özellikle yorumlarken, yani yorum yaparken sayısal sorularda bize buradaki bilgiler çok lazım olacak arkadaşlar. Şimdi başlayalım dersimize. Su molekülleri çok az da olsa iyonlaşarak denge oluşturur. Demek ki siz bir bardak su aldığınız zaman o suyun çok az bir kısmı iyonlaşır. Yani 1000 adet su varsa aslında 999'u normal H2O olarak kalır. Bunun bir tanesi ise iyonlaşır arkadaşlar. Burada bakın iyonlaşma denklemini verdik suyun. H2O dengededir. H artı iyonu ve OH iyonu bu suyun iyonlaşmasıdır arkadaşlar gördüğünüz gibi ve denge oluşturuyor. Niye? Çünkü denge ne demek? Denge arkadaşlar son anda tüm maddelerin belli bir değerde bulunmasıdır. Evet, H artı ve OH eksi var mıdır? Evet vardır arkadaşlar. Çok az da olsa H2O zaten vardır son durumda. Dolayısıyla bir denge oluşturuyorlar. Bakın bir bardak suyumuz var arkadaşlar. Siz bir bardak su aldığınız zaman suyun formülünün H2O olduğunu biliyorsunuz. 1000 adet su varsa bunun içinde bunun 999 tanesi H2O şeklinde, yani molekül halde arkadaşlar bulunur. Çok az bir kısmı, yani geri kalan bir tanesi arkadaşlar hidrojen artı ve OH eksi şeklinde bulunur. Bir tanesi hidrojen artı ve OH eksi şeklinde iyonlaşarak bu şekilde bulunur. Yani büyük bir bölümü aslında yine moleküler halde bulunuyor. Çok az bir kısmı iyonik halde bulunuyor. Gerçek gösteriminden de bahsedelim. Genelde iyonlaşma olarak, yani suyun iyonlaşmasını bu şekilde kullanacağız. Daha basit, daha kolayımıza geliyor. Ama işin gerçek boyutu nedir onu da bilelim. Çünkü bazı kaynaklarda zaman zaman bu denkleme de rastlayabilirsiniz. Nedir demeyin arkadaşlar. Bakın denklemin gerçek gösterimi H2O yine dengededir. H artı yerine arkadaşlar H3O artı artı OH eksi şeklinde yazılır. H3O artı kimdir derseniz H3O artı hidronyum iyonudur arkadaşlar. OH eksiği zaten tanıyorsunuz. O hidroksit iyonu. H3O artı ile H artı aynı anlama gelmektedir. Ama gerçek anlamda H3O artı şeklinde bulunur. Biz bunu kısaca H artı şeklinde ne yapacağız? Göstereceğiz. Burada tabi denklemi denkleştirmek için iki baş katsayısı da gelmiş. Bunu da dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar gerçek gösterimi bilin ama daha çok biz buradaki gösterdiğimiz iyonlaşmayı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim. 25 santigrat derece bizim için önemlidir. Şimdi suyun iyonlaşmasını tekrardan bakın buraya yazmışız. H2O iyonlaşmıştır ve dengededir. İyonlarıyla, yani H artı iyonu biliyorsunuz su H artı iyonuna ve OH eksi iyonuna arkadaşlar iyonlaşabilir.
Buradaki denge arkadaşlar, normalde biz kimyasal tepkimelerde denge ünitesini gördük. Orada ne diyorduk biz dengedeki K'ya? KC diyorduk. Yani derişimler cinsinden denge sabiti. Su için de biz buna KC diyebiliriz. Yani buradaki KC ifadesi ya da K su ifadesi aynı anlamlara geliyor. Ama suyun iyonlaşmasına özel bir isim vermişiz arkadaşlar. Biz burada KC dememişiz, K su demişiz arkadaşlar. Peki K su ne anlama geliyor? Bakın K su demek suyun denge sabiti demek. Ya da suyun iyonlaşma sabiti demek. Ya da suyun otoiyonizasyon sabiti demek arkadaşlar. Yani 3 kavramda aslında K suyu ifade ediyor. Üçü de birbiriyle aynı ifadelerdir. K dediğimiz bildiğimiz KC arkadaşlar. Ürün bölü girenlerdir. Şimdi ürün bölü girenleri biz anlatırken, daha doğrusu K ifadesini, KC ifadesini anlatırken KC'yi yani dengeyi etkileyen faktörlerden biri de neydi? Sıcaklıktı. Sıcaklık dengeyi, hatta biri değil, şöyle söyleyeyim, yani K'yı değiştiren tek faktör sıcaklıktı. Evet, dengeyi birçok faktör değiştirebiliyordu ama K'yı değiştirebilen tek faktör sıcaklıktı. Kimyasal tepkimelerde denge konusunda bunu özellikle değinmiştik. Onun için biz burada 25 santigrat derecede ifadesini özellikle vurguluyoruz arkadaşlar. Çünkü farklı sıcaklıklarda K su değerleri farklı şekilde karşımıza çıkacağı için genelde de karşımıza 25 santigrat derece gelir. Onu da söyleyelim. Peki bir suyu aldınız, incelediniz 25 santigrat derecede. Hidrojen artı değeri ne çıktı? 10 üzeri eksi 7. OH değeri ne çıktı arkadaşlar? 10 üzeri eksi 7. Demek ki sudaki hidrojen artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 7 molardır. OH eksi derişimi de arkadaşlar 10 üzeri eksi 7 molardır. Peki bunu matematiksel bir denkleme dökelim. Bakın K su demek ürünler bölü girenlerdir. KC ile aynı değil mi? K su ürünler bölü girenler. Girenlerde H2O vardır. Sıvı halde bulunduğu için onu almıyoruz. O zaman K su neye eşit oluyor? Ürünlerdeki H artı iyonu çarpı OH eksi iyonunun çarpımıdır arkadaşlar. K su H artı derişimi çarpı OH eksi derişimidir. O zaman K su, biz bir su molekülü için ne demiştik? Hidrojen derişimi 10 üzeri eksi 7 olur. OH derişimi de 10 üzeri eksi 7 olur arkadaşlar. Öyle o şekilde bulunmuş. Bir su molekülünün, daha doğrusu su bulunan bir ortamdaki hidrojen artı derişimi 10 üzeri eksi 7, OH derişimi de 10 üzeri eksi 7 molarmış. Yerlerine yazdığımız zaman K su değeri 10 üzeri eksi 14 olarak gelir ki çok önemli bir değerdir arkadaşlar. K su, şuradaki K su'nun karşılığı neymiş? Tabii ki 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 14. Eğer sıcaklık değişirse K su değişir. Yani 10 üzeri eksi 14 ifadesi değişir. Onu da nasıl yorumlayacağımızı anlatacağız. Ama burada önemli olan K suyun 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 14 olduğunu bilmemizdir arkadaşlar. Bakın şunu söyleyeyim. Biz sudan yola çıkarak biz bunu bulduk ama bunu değiştirebilen, yani K suyu değiştirebilen tek faktör sıcaklıktır. Dolayısıyla ortamın asidik, bazik, nötr olması K su değerini yani 10 üzeri eksi 14'ü değiştirmez arkadaşlar. Çünkü 25 santigrat derecedeysen ortamın ne olduğunun bir önemi yoktur. K su 10 üzeri eksi 14'tür. Bir daha tekrarlayalım. K su 10 üzeri eksi 14'tür. Bunu mutlaka çok iyi bir şekilde ezberlememiz ve bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi buradaki videomuzu, buradaki notlarımızı incelediğimiz zaman 25 santigrat derece vurgusu yapmışız, dikkat edin. Herhangi bir sulu çözelti, asit, baz, nötr bilmiyorum. Hidrojenle OH çarpımı K suydu. Değil mi? K su, K suyun eşitliğiydi bunlar. O zaman K su kaçtı? O da 10 üzeri eksi 14 olduğuna göre o zaman biz buraya rahatlıkla 10 üzeri eksi 14 diyelim. En önemli bilgi, belki bu videonun en önemli bilgilerinden biridir arkadaşlar. Hidrojen derişimi ile OH derişimi eşittir 10 üzeri eksi 14'tür. İster asit çözeltisi olsun, ister baz çözeltisi olsun, istersen nötr bir çözeltisi olsun. 25 santigrat derecede çalışıyorsak bu değerlerin çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. Ortamın burada bir önemi yoktur arkadaşlar. Peki bununla ilgili nasıl yorumlar yapabiliriz? Şimdi bizim hidrojen değerimi ile OH derişimi 10 üzeri eksi 14. O zaman sınırı nedir bu işin? Yani hidrojenle OH ne zaman birbirine eşit olur? Şunu yarısı 10 üzeri eksi 7, diğer yarısı 10 üzeri eksi 7 olarak düşünürsek hidrojen değeri 10 üzeri eksi 7'den büyük müdür, küçük müdür ya da eşit midir soruları bizim için önem kazanmıştır arkadaşlar. Bakın hidrojen değeri 10 üzeri eksi 7 bizim sınır değerimize eşitse o çözelti arkadaşlar nötrdür. Tekrar ediyorum. Hidrojen değeri herhangi bir çözeltide 10 üzeri eksi 7'ye eşitse o çözelti nötrdür. Çünkü 10 üzeri eksi 7 sınır değerdir arkadaşlar. Hidrojen 10 üzeri eksi 7 ise OH da arkadaşlar 10 üzeri eksi 7 molar olmak zorundadır. Neden? Çünkü 10 üzeri eksi 14'ü tamamlamak için 10 üzeri eksi 7 çarpı 10 üzeri eksi 7 10 üzeri eksi 14 yapar. Nötr çözeltidir ve hidrojenle OH iyonları da birbirine eşittir. Bakın nötr çözeltilerde hidrojen değerleri de OH değerleri birbirine eşittir arkadaşlar. Gelelim hidrojen değeri sınırdan büyük olursa. Şimdi hidrojen asitliği temsil ediyor ve hidrojen sınırdan büyük olursa o zaman bizim çözeltimiz ne olur? Asidik çözelti olur arkadaşlar. Sınır değerden büyük olduğu için hidrojen değeri asidik çözelti. Hocam OH değerine bakarak yorum yapamaz mıyız? Asitlik bazlık yorumu yapabiliriz. Ancak OH'a bakarak yorum yaparken bazen bazı arkadaşlarımızın kafası karışabiliyor. Onun için bu karışıklığa sebebiyet vermemek için karşımıza OH çıksa bile biz bunu hidrojen artıya çevirerek yorumlayalım arkadaşlar. Ne de olsa OH ile hidrojenin çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. Ben size bir OH değeri versem siz 10 üzeri eksi 14'e tamamlamak için o hidrojen değerinin ne olduğunu bulabilirsiniz. Hidrojen değerini bulduktan sonra yorum yapın. Yani hidrojen değeri sınırdan büyük mü küçük mü? OH'ta da aynı yorumu yapabilirsiniz ama kafa karışıklığına sebep olur. Onun için çok da tavsiye etmiyorum. Hidrojen değeri 10 üzeri eksi 7 sınır değerinden büyüktür. Dolayısıyla çözeltimiz asidiktir arkadaşlar. Hidrojen 10 üzeri eksi 7'den büyükse OH derişimi de unutmayın 10 üzeri eksi 7 molardan küçük olmak zorundadır arkadaşlar. Bunlar tabii ki derişim ifadesi, zaten köşeli parantez ifadesi derişim ifadesidir ve birimi de molaritedir. Yani mol bölü litredir.
O zaman hidrojen değeri OH değerinden büyükmüş arkadaşlar, değil mi? Asidik çözeltilerde zaten hidrojen değeri OH değerinden büyük olmak zorundadır. Gelelim aşağıdaki noktaya. Hidrojen değeri 10 üzeri eksi 7'den küçükmüş. Yani hidrojen değeri sınırdan küçük. Hidrojen asitliği temsil ediyor. Asitliği temsil eden hidrojen değeri sınırdan küçükse o artık bu nasıl bir çözelti olur arkadaşlar? Bazik çözelti olur. Hidrojen değeri 10 üzeri eksi 7'den küçük. OH değeri o zaman 10 üzeri eksi 7 molardan nedir arkadaşlar? Büyüktür. Hidrojen değeri OH değerinden küçük olmuş oluyor. Öyle değil midir? Bazik çözeltilerde OH değeri büyüktür. Hidrojen değeri küçüktür. Burada da onu görebiliyoruz. Toplarsak arkadaşlar yorum yaparken, yani bir çözelti asidik midir, bazik midir, nötr müdür? Bunun yorumunu yaparken kime bakalım? Hidrojen artıya bakalım. Hidrojen artı sınır olan 10 üzeri eksi 7 eşitse nötr çözeltidir. Sınır olan 10 üzeri eksi 7'den büyükse hidrojen asit çözeltisidir. Hidrojen değeri sınır olan 10 üzeri eksi 7'den küçükse bu baz çözeltisidir diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu konuştuklarımız grafik şeklinde gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Bir de aynı şeyleri grafik üstünden yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Aslında farklı bir şey değil. Sadece işin içine grafik giriyor. Grafik anlamında grafik penceresinden olaya bakarak yorumluyoruz. Şimdi bir tarafta hidrojen artı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası Y ekseni. X ekseninde kim var? OH. Şimdi bize bir grafik verilmiş arkadaşlar. Bakın grafiğin şu noktasında hidrojen değeri, bakın şu noktanın grafiğin bu noktasının hidrojen değeri 10 üzeri eksi 6'ymış. O zaman aşağı indiğimiz zaman Y ekseninde bulunan, pardon X ekseninde bulunan OH değerini biz bulabilir miyiz? Buluruz. Çünkü herhangi bir çözeltide 10 üzeri eksi 6 ile çarptığım sayı 10 üzeri eksi 14'ü vermek zorundadır arkadaşlar. O zaman burası ne olur? 10 üzeri eksi 8 olur arkadaşlar. Demek ki bu noktanın hidrojen değeri 10 üzeri eksi 6 molarken OH değeri arkadaşlar, OH eksenindeyim. OH değeri de 10 üzeri eksi 8 molar olmak zorunda. Neden? Çünkü bu iki değerin çarpımı 10 üzeri eksi 14 olmak zorunluluğu var arkadaşlar. Bunu söyledik, bakın buradaki notumuzda var. Şimdi gelelim şuraya. Bakın şu noktanın hidrojen değeri 10 üzeri eksi 7 ise OH değeri ne olur? 10 üzeri eksi 7 molar olmak zorundadır arkadaşlar. Gelelim şu noktaya. Şu noktaya baktığımızda hidrojen değeri 10 üzeri eksi 9 ise o zaman OH eksenindeki kesimi ne olur arkadaşlar? 10 üzeri eksi 14'ü tamamlamak için 10 üzeri eksi 5 olur. Neden hocam 10 üzeri eksi 15? Çünkü tüm çözeltilerde, tabi 25 santigrat derece için bahsediyoruz. 25 santigrat derecedeki tüm çözeltilerin hidrojen değeri ile OH değerinin çarpımı arkadaşlar ne olmak zorundadır? 10 üzeri eksi 14 olmak zorundadır. Peki bunu yorumladıktan sonra diğer bir önemli nokta. Acaba şu nokta asidik midir, bazik midir, nötr müdür? Bakın buraya OH'tan da yorum yapabiliriz. Hidrojenden de yorum yapabiliriz. Daha demin ne dedim ben? Hidrojen artı üstünden yorum yapalım. Kafa karışıklığı olmasın. Şimdi bakalım. Şu noktanın hidrojen değeri kaçmış? 10 üzeri eksi 6. Peki 10 üzeri eksi 6 sınır olan 10 üzeri eksi 7'den büyük mü? Evet, sınır olan 10 üzeri eksi 7'den büyüktür 10 üzeri eksi 6. Dolayısıyla arkadaşlar bu nokta asidiktir. Bu nokta arkadaşlar asidik noktadır.
Hidrojen değeri burada 10 üzeri eksi 7'ymiş. Dolayısıyla bu nokta nedir arkadaşlar? Sınıra eşittir, yani nötr noktadır. Hidrojen değeri 10 üzeri eksi 9'muş. Bakın bunun OH değerine bakarak yorum yapmıyorum. Hidrojen değerine bakarak yorum yapıyorum. Hidrojen değeri 10 üzeri eksi 9. Sınır olan 10 üzeri eksi 7'den küçük bir değerdir arkadaşlar. Şu yanılgıya da düşmeyin ya hocam 9 7'den büyük demeyin. Çünkü matematiksel olarak üslü sayılarda çalışırken arkadaşlar negatif değerlerde tam tersi şeklinde düşünüyoruz. Yani 10 üzeri 9 7'den büyüktür doğru ama eksi 9 ile eksi 7'yi karşılaştırdığımız zaman nasıl olur? Tabii ki eksi 7 eksi 9'dan büyük olur. 10 üzeri eksi 9 sınır olan 10 üzeri eksi 7'den küçük olduğu için arkadaşlar, yani hidrojen değeri sınırdan küçük olduğu için dolayısıyla buradaki noktamız bazik çözeltidir. Zaten şunu yorumlayabiliriz. Bu tür grafiklerde hidrojene doğru gidildikçe hidrojen asitliği temsil ediyor. Asitlik ne olur? Asitlik artar. OH'a doğru gidildikçe arkadaşlar, yani grafiğin bu ucuna baktığımız zaman bazlık ne olur? Bazlık artar. Tam şu nokta ne olur arkadaşlar? Bu nokta tam nötr noktadır. Böyle bir grafik çıktığımız zaman hidrojene doğru gidildikçe asitlik artar. OH'a doğru gidildikçe arkadaşlar bazlık artar. Bunu ifade edelim. Şimdi geçiyoruz diğer notumuza. Bakın 25 santigrat derece vurgusu yine karşımızda var. Bize sulu çözeltiler vermiş. Biz bu sulu çözeltilerin asit mi, baz mı yoksa nötr mü olduğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi su diyor. Ya suysa bu zaten sen buna direkt ne dersin? Nötr çözelti dersin. Değil mi? Nötr çözelti dersin. Yani herhangi bir işlem yapmana bile gerek yok. Su çünkü nötrdür. Onu biliyoruz ezbere. Şuradan bakalım hidrojen değeri için ne demiş? 10 üzeri eksi 7 molar demek zorunda zaten demiş. Hidrojen değeri sınıra eşitse o çözelti nötrdür. Şimdi aşağı gelelim. Bakın bize OH verilmiş. OH verilmiş. O zaman bu çözelti bazdır gibi sakın düşünmeyelim arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bu hatayı düşmeyin. OH verilmiş. O zaman bu çözelti bazdır. Böyle bir şey yok. Nereden bakacağız olaya? Sınırdan büyük mü küçük mü? Kim sınırdan büyük mü küçük mü? Hidrojen artı arkadaşlar. OH değeri 10 üzeri eksi 9 ise o zaman hidrojen değeri ne olur arkadaşlar? Hani çarpımları 10 üzeri eksi 14'tü ya. 10 üzeri eksi 9. O zaman bu ne olur? 10 üzeri eksi 14 olması için çarpımları 10 üzeri eksi 5 olur arkadaşlar. Bunların çarpımları hidrojenle OH iyonlarının çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. Doğru gidiyoruz. Hidrojen değeri 10 üzeri eksi 5. Hidrojen değeri sınırdan büyük mü küçük mü? Sınır kimde arkadaşlar? Bakın sınır 10 üzeri eksi 7'dir. 10 üzeri eksi 5 değeri 10 üzeri eksi 7'den büyük bir değerdir arkadaşlar. Sayı doğrusu üstünde. Dolayısıyla hidrojen sınırdan büyük olduğu için bu çözelti nasıl bir çözeltidir? Asidik çözeltidir arkadaşlar. Gelelim buraya. Bakın burada hidrojen verilmiş. OH'a falan çevirmeye gerek yok. Hidrojen değeri sınır kimdi? Sınır değerimiz 10 üzeri eksi 7 idi. Hidrojen üstünden bakıyoruz. Hidrojen verilmiş. 10 üzeri eksi 11 arkadaşlar 10 üzeri eksi 7'den küçüktür. 10 üzeri eksi 11. Bakın bir daha şu hatayı düşmeyin, tekrar ediyorum. Aa hocam 11 değeri 7'den büyüktür diye düşünmeyin. Çünkü önünde negatif değer var. Eksi eksi. Eksi 7 mi büyüktür sayı doğrusunda? Eksi 11 mi büyüktür? Tabii ki eksi 7 büyüktür. Arkadaşlar bu değer hidrojenin değerinden büyüktür. Yani hidrojenin değeri sınırdan küçük olduğu için bu çözeltide arkadaşlar bazik çözeltidir.
Bunu da yorumlamış olduk. Şimdi gelelim 25 santigrat dereceden farklı bir sıcaklık karşımıza geldiğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edin, 25 santigrat dereceden farklı bir sıcaklık geldiğinde acaba ne gibi işlemi nasıl yorumlamamız lazım? 100 tane soru geldi karşınıza. Belki 95 tanesi 25 santigrat derecede gelir ama biraz zor kaynak, biraz farklı bir bakış açısını yakalamak için farklı sıcaklıklar da gelebilir. 25'in üstünde bir sıcaklık ya da 25'in altında bir sıcaklık gelebilir. Bakın suyun iyonlaşma dengesi endotermiktir. Bunu ezbere bileceğiz arkadaşlar. Suyun iyonlaşması endotermiktir. Bakın burada bir denge var. Isı nerede? Suyun iyonlaşma dengesi ısı arkadaşlar girenlerdedir. Bunu ezbere bilmemiz lazım. 25 santigrat derece sıcaklığın üzerine çıkarılırsa ne olur? Biz KC anlatırken hatırlarsanız kimyasal tepkimelerde dengeyi etkileyen faktörlerde sıcaklık etkisi vardı arkadaşlar. Sıcaklık etkisi. Sıcaklık etkisinde biz ısıyı arttırdığımız zaman T1 anında T2 anında sistem nereye kayıyordu? Ürünlere doğru kayıyordu. Şimdi K'yı etkileyen tek faktör de sıcaklıktır. Sıcaklık artarsa endotermiklerde arkadaşlar sıcaklıkla K su doğru orantılıydı. Sıcaklık arttı, K su arttı. Bunu şuradan da görebilirsiniz. Sistem ürünlere kayıyorsa değil mi? K su artar. Çünkü K su bununla bunun çarpımına eşittir. Bu değerleri artıyorsa K su da artar. Ya da endotermikte doğru orantı geçerli. Sıcaklık artarsa K su artar diye düşünebilirsiniz. Peki K su ne olur? K su arttı. Bakın sıcaklık arttı, K su arttı. K su eskiden kaçtı? 10 üzeri eksi 14. Artık 10 üzeri eksi 14 olmaz arkadaşlar. Artık ne olur? K su değeri 10 üzeri eksi 14'ten büyük olur. Yani nedir 10 üzeri eksi 14'ten büyük değerler? 10 üzeri eksi 13 olabilir, 10 üzeri eksi 12, 10 üzeri eksi 11 ya da 10 üzeri eksi 10 olabilir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Demek ki sıcaklık artarsa 25 santigrat derecenin üstüne çıkarsak K su değeri ne oluyormuş? Artıyormuş. Mesela hidrojenle OH değeri de artacak. Yani 10 üzeri hani nötrken 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 7 diyorduk ya, artık 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 7 olmaz. Çünkü sıcaklık arttı, K su değişti. Artık 10 üzeri eksi 7'den daha büyük değerler olur arkadaşlar. Mesela 10 üzeri eksi 13 olsa K su, hidrojen değeri ne olur? Nötr çözelti için diyorum 10 üzeri eksi 6,5 olur. OH değeri ne olur? 10 üzeri eksi 6,5 olur. Mesela K su değeri 10 üzeri eksi 10 olsa sıcaklık arttı. K su değeri 10 üzeri eksi 10 verildi. O zaman nötr bir çözeltide ikisi birbirine eşit olacak ya, 10 üzeri eksi 5, 10 üzeri eksi 5 molar olur arkadaşlar. Peki bir de tam tersini yorumlayalım. Yani 25 santigrat derece sıcaklığın altına düşülürse ne olur? Yine bakın suyun denge yani iyonlaşması endotermik, bunu bilmemiz gerekiyor dedik. T1 anında sıcaklığı artırırsanız sistem ne tarafa kayıyordu? Kimyasal tepkimelerde dengede yorumlamıştık. Sistem sola kayar arkadaşlar. Sistemin sola kayması demek hidrojen ve OH'ın azalması demek. Zaten K su da bunların çarpımıydı. Bunlar azalıyorsa o zaman K su ne olur? Azalır. Ya da suyun iyonlaşması endotermiktir. Endotermik demek arkadaşlar doğru orantı demektir. Yani sıcaklık düştüğü zaman K su düşer. Oradan da yorumlayabilirsiniz.
Peki eskiden K su değeri tam 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 14'tü ama artık K su değeri düştüğüne göre K su değeri 10 üzeri eksi 14'ten küçük olur arkadaşlar. Yani küçükten kastımız nedir? İşte 10 üzeri eksi 15, 10 üzeri eksi 16, 10 üzeri eksi 17 ya da 10 üzeri eksi 18 gibi değerler alabilir. Tabi şimdi K su düştü. Hidrojenle OH değeri de düştü. Artık nötr çözeltide 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri eksi 7 olamaz. Daha küçük değerler olur. Mesela 10 üzeri eksi 15 ise hidrojen değeri ve OH değeri nötrde birbirine eşit olacağı için 10 üzeri eksi 7,5, 10 üzeri eksi 7,5 değerlerini alabilir arkadaşlar. 10 üzeri eksi 18 olduğunda 10 üzeri eksi 9, 10 üzeri eksi 9 değerlerini alabilir. Bakın eskiden hidrojen ve OH derişimi 10 üzeri eksi 7 iken nötr çözeltide şimdi 10 üzeri eksi 7'den daha küçük değerler alıyor. 10 üzeri eksi 7,5 ya da 10 üzeri eksi 9 gibi değerler alabiliyor. Evet, burada da aslında 25 santigrat derecenin üzerine çıkıldığında ya da altına inildiğinde K su nasıl değişir, hidrojen ve OH değeri nasıl değişir, bunu da yorumlamış olduk arkadaşlar. Evet, videomuzu son bir soruyla kapatmaya çalışalım. Yine anlattığımız yerlerle ilgili. Şimdi bize demişler ki 25 santigrat derecedeki amonyak çözeltisinde OH iyonlarının derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar ise bu çözeltideki H artı ya da H3O artı iyonların derişimi kaç molardır? Arkadaşlar çözeltinin ne çözeltisi olduğu benim için önemli değil. Asit çözeltisi olabilir, baz çözeltisi olabilir, nötr çözeltisi olabilir. Yani benim için önemli. Benim için önemli olan şu bilgi. Bakın bu videonun en önemli bilgisi. Bir çözeltide hidrojen iyonlarının çarpımıyla OH iyonlarının çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür arkadaşlar. Bu videonun en önemli bilgisiydi. Bu tabi 25 santigrat derece için geçerli bu. Hidrojenle OH iyonlarının çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. Peki bilgi bakın bana OH iyonlarının derişimi vermiş. Ne çözeltisi olduğu benim umurumda değil. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olarak bana verilmiş. Ne yapacağım ben? Burada sayısal matematiğimi konuşturarak işlemi tamamlayacağım. Hidrojen artı eşittir. Geriye ne kalır? 10 üzeri eksi 14 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 kalır. Eşittir. Biraz burada matematiğimizi konuşturalım isterseniz. Bakın şurada bir gizli 1 vardır değil mi? O 1. Şuradan 1 0 alırsam 10 olur. Yukarısı da artık 10 üzeri eksi 15 olur. Bölü aşağısı da 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak kaldı. 10'u 2'ye böldüğüm zaman ne kalır? 10'u 5'e böldüğüm zaman ne kalır arkadaşlar? 2 kalır. Eksi 3 de yukarı giderse artı 3 olur. 15'ten artı 3'ü çıkarırsanız geriye ne kaldı? 10 üzeri eksi 12 kaldı arkadaşlar. Demek ki bu böyle bir çözeltide hidrojen iyonları ya da diğer bir ismiyle H3O artı iyonlarının derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 12'ymiş arkadaşlar.
Biz bunu bulduk. Soru buydu. Peki acaba bu çözelti asidik midir, bazik midir diye sorulsa o zaman şunu diyecektim. Bizim sınırımız neydi arkadaşlar? Bakın bütün olaylara hidrojenden bakın demiştim. Hidrojenden bakalım. Sınır değerimiz ne? 10 üzeri eksi 7 molar. Peki 10 üzeri eksi 12, 10 üzeri eksi 7'den büyük müdür, küçük müdür? Tabii ki arkadaşlar küçüktür. Dolayısıyla hidrojen değeri küçük olduğu için 10 üzeri eksi 7 molardan bu çözelti ne olacak arkadaşlar? Bazik bir çözelti olacak. Tekrardan söylüyorum. Hidrojen değeri sınır olan 10 üzeri eksi 7'den küçük olduğu için bu çözelti bazik çözelti olacak. Evet arkadaşlar, suyun otoiyonizasyonunu bitirdik. Bundan sonraki sorularda, özellikle sayısal sorularda biz bu kavramları çok ama çok kullanacağız. Burada en çok kullanacağımız kavram herhangi bir çözeltinin hidrojen değeriyle OH değerinin çarpımı 10 üzeri eksi 14 olmasıdır arkadaşlar. pH, POH kavramında kullanacağız bu bilgiyi. Zayıf asit bazlarda, kuvvetli asit bazlarda yine bu tür bilgilere arkadaşlar yer vereceğiz. Güzel bir video oldu bu anlamda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.